Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Medine Taşçıoğlu. Artık sizinle beraber YouTube videoları çekmek istiyorum. Benim derdim ünlü olmak değil, kesinlikle eğlence. Biliyorsunuz şu son koronavirüs günlerinde hep evdeyiz. Evde kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burası benim odam. Sizinle videolarımızı burada çekeceğiz. Bazen müzik olsun, eğlence olsun, değişik gezme videoları olsun. Hep beraber olacağız. Sizi çok seviyorum. Tanıtım videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Benim derdim ünlü olmak değil. Yeter ki hayattan bir şeyler çıkaralım. Hayatı yakalayalım. O türde bir şey. Kimse zaten ünlü olunca eline bir şey geçmez ya da para kazanmak gibi bir şey. Tamam, bunun da para kazanma bir yöntemi var ama zaten kazandığınız paranın yarısını YouTube'a vergi olarak veriyorsunuz. Bu da böyle bir de bir şey var. Zaten bunu biliyorlar. Evet arkadaşlar, bu benim tanıtım videomdu. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Videolarımı izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Kocaman bir aile olalım.